Bir yerden acayip bir yanık kokusu geliyor ama umarım benim motordan gelmiyordur. Kaskımın içini doldurdu ya. Kablo kokusu mu desem, balata kokusu mu desem ama öyle böyle bir yanık kokusu değil yani. Evet, ayağım da frenin üstünde değil ama umarım benim balatalardan gelmiyordur bu koku. Ama inanılmaz zehir gibi keskin bir koku geliyor. Abi çevrede hiç kamyon da yok. Hani yüklü kamyon geçer de balatası kokar filan. Sağımda solumda bir yüklü bir kamyon da yok. Ama zehir gibi bir balata kokusu geliyor bir yerden. Sağa çek, sağa sağa. Abla el freni mi çekik? El freni mi çekik?
Yo. El freni çeksem böyle gelebilir miyim abi? Abi yan, yangın tüpü şurada şeyde.
Ben de diyorum bu kokunu.
Abi abi abi.
Nerede?
E, bunun istetmesi falan nerede oluyor?
Şey yanıyor, fren balatası yanıyor da.
El freni falan çekik değil.
İçeride değil değil mi yangın tüpü?
Yok. Abi yardım edin.
Hocam yangın tüpü var mı?
Ay. Abi
Yok, bundan bir şey olmaz. Bu yangın büyümez de.
ya ben de tam muayeneye gidiyordum biliyor musun?
Bundan bir şey olmaz, korkma. Sadece fren balatası yanıyor.
Nasıl söndüreceğiz ya? Bu nasıl açılıyor ya?
Bunu içten içe yanar. Tamam tamam şey yapma, telaş yapma, bir sorun yok. Sen anlamam da şey lazım, tamirci lazım.
Sen anlıyor musun?
Sen bu şekil doğru tamirciye.
Lastikçi.
Hı hı. Frenciye.
Ama şimdi tam muayeneye gidiyordum ben de ya.
O iş
O zaten muayeneden geçmez lazım.
bugün yetişti, yetişirse geçer. Fre- Frenci yetiştiremezse muayeneye erteleyeceksin.
Yetişmiyor. Yok ya.
Durduğunda çektiysen eğer,
Otomatik mi? Ha, normal el, el freni o zaman balata'da bir şey var.
balata ömrünü bitirdiyse veya o da olabilir.
Kilitlenmiştir. Tamam, bir şey olmaz.
Ona sıkıver abi sen bilgine.
Sen
Buradan soğumuş o zaman yanmıyor ki.
ha. Sen, sen bu şekilde doğru frenciye git yavaş yavaş. Ama sıkıntı olmaz yani. Balata ömrünü tamamlamış, hepsi o.
Ya benim şey.
Merhaba, günaydın.
Hadi geçmiş olsun abla.
Ay teşekkür ederim abi.
Rica ederim. <laughs> Böyle dinlene dinlene soğuta soğuta gidersin.